Hepinize selam arkadaşlar. 15.000 kupa olmama çok az kaldı. 5 kupa lazım. Dön eksi yiyeceğiz. Bak düzgün karakter. Guzla oynayayım mı? Guz, evet. Abi inşallah nuprar gelir de hemen öldürüp kazanırız. Hadi. Aa, nuplar gelin, nuplar nuplar. Nuplar oğlum bunlar. Abi inşallah kazanırız. Kalkan atacağım kendime. Kalkan, can verin, can verin. Can verin. Bu çok kaçarak oynuyor ama.
Telefonum nerede benim?
Bilmiyorum.
Maç vardı şimdi başladı bile. Başladı şey girdi.
Ya. Arkadaşlar durmuyor. Bir şunlar, şu bular, burar. Ay yürü gidin. Gidin.
Bu kapı da kapalı kalmayacak.
Canım istiyor.
Karnım çok aç ya. Dolapta yemek varmış. Isıtacağım onu. Ya annem dolapta yemek var dedi.
Arkadaşlar çok az kaldı. Gelmiyorsa gel. Abi. Ve orduk mu? Orduk. Arkadaşlar. Bismillah. Gözümü kapattım. Amin, inşallah kostüm ya da karakter çıkar. 1, 2, 3. Ya 200 güç puanı. Hayır. Gitme buradan. Bu bitirişi de gazla yaparım hadi. Bay bay arkadaşlar. Video izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz.